Ünlü oyuncu evleniyor. Evlilik yolunda ilk adım. Oyuncu Nilperi Şahinkaya ile heykeltıraş sevgilisi Emre Yusufi önceki akşam Bebek'te objektiflere takıldı. İlişkisi hakkında açıklamalarda bulunan Şahinkaya, "Ben onun ailesiyle tanıştım. O da benim ailemle görüntülü konuşmada tanıştı" ifadelerini kullandı. Şimdi de yavaş yavaş evlilik hazırlığına başladık dedi. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.